Kanalıma videoma hoş geldiniz canlarım ciğerlerim. Bugün sizlerle beraber köy inceleme videoları çekiyoruz. Evet evet köy inceleme videoları siz seviyorsunuz, ben de seviyorum biliyorum. Bu arada bir sonraki köy incelemelerinde sizler de çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atıp bir de yorumlara köy kodlarınızı bırakmanız yeterli. E bir de tabii ki de abone olmanız gerekiyor efendim. Bunları yaptıysanız hemen şöyle köy incelemelerine geçmek istiyorum arkadaşlar. İlk kodumuzla başlıyoruz. Gerçekten köy incelemeleri hem zevkli oluyor arkadaşlar hem de nelerler onun adına öğretici oluyor. O yüzden bence çok önemli bir durum. Bunları dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim sizlere. Belediye binası on bir bir köy görmekteyiz efendim. Şöyle baktığımızda evet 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 laboratuvarı fena durmuyor gibi değil mi arkadaşlar? Hero'larının seviyesi de belediye binası on birde maksimum elli seviyeye kadar dayanıyor. Bence gayet iyi. kırk üç seviye kraliçesi var, kırk bir seviye barbar kralı var. on altı seviyede büyük koruyucusu görmekteyiz arkadaşlar. Hemen şöyle biraz daha aşağı inelim bakalım skin'i var mı diye baktım ama maalesef sadece Barbar Kral skin'i var. Gerçi skinler çok önemli değil. Ben skinlere hiçbir zaman önem vermem arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Bence oyunda her zaman güçlü ve iyi oyuncu olmak her şeyden daha önemlidir bana göre. Kazanan savaş yıldızının az olduğunu görüyorum. İki seviye bir klan olduğunu görüyorum. Bence çok daha iyi klanlar bulabilirsiniz dostum. Özellikle klan başkenti vesaire geldi. Aktif klanlara geçmeniz çok önemli arkadaşlar. iki bin beş yüz otuz beş kupası var arkadaşlar şu anda. Bağışlanan birlik sıfır, alınan birlik sıfır. Hiç aktif değilsin gibime geliyor. Bir de elektrojler kullanıyorsun ki Allah'ım yarabbim. Oo, yeni savaştan çıkmışsın. Çok güzel. Tamam, aktif oyuncusun belli de neden bağışın yok diye sorasım geldi şimdi sana. Barbar Kral yatıyor, koruyucu yatıyor. Kraliçeyi de hemen yatırabilirsin. Bu seviyelerde zaten çok fazla kare iksir istenmiyor arkadaşlar. Hele bu seviyelerde yatıramıyorsanız inanın ki bana yetmişli seviyelerde hayatta yatıramazsınız. O yüzden bol bol yatırın. Duvarların yarısında basmışsın. Hatta çok az bir kısmı kalmış. Bu yüzden seni tebrik ediyorum. Cehennem Kule'nin birini basmışsın, diğerini basmamışsın. Bir tanesini çoklu yapmanı tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum size. Cadı Golem'le çatır çutur üçlerler zaten. Yani ikisini çoklu yapsan da çatır çutur üçlerler muhtemelen. Çünkü belediye binası on birde resmen bug'lı ordu Cadı Golem ama sen yine de çoklu yap kardeşim bir tanesini. Kafan rahat etsin. Onun dışında klanın dediğim gibi klanı kesin değiştir. Yani klandaki oyuncuların aktif bile değil doğru düzgün. Yani bağışları bile yok. Kesinlikle değiştirmen lazım. Bu klanda hiçbir şey olmaz arkadaşım. Hatta şöyle başkentinizi de ziyaret etmek istiyorum. Aa, bu ne böyle? Böyle olmaz arkadaşım. Böyle gelişemezsin. Kesinlikle ve kesinlikle düzgün bir klan bulmanı tavsiye ediyorum sana. Şöyle bakayım ilk sayını yatırıyorsun. Başka neler yatırıyorsun, neler yatırmıyorsun diye. Depolarında zaten full artı full gördüğüm üzere dolu. Yani şöyle hero'larını bir kırk yedi kırk sekiz falan yaptığında belediye binası on ikiye geçebilirsin. Biraz erken geçişler yapabilirsiniz arkadaşlar bu seviyede. Bunun en büyük sebebi de belediye binası on dörde bir an önce geçip petlere basmanız. Efendim müsaadenizle hemen diğer köy kodunu aldım geldim ve bu bölgeye yapıştırıyorum. Şimdi Belediye binası yine on bir bir köy gördük arkadaşlar. Ramin yüz on bir diyor. Evet, belediye binası on bir ve yedinci seviye klanda arkadaşlar. Bağışlanan alınan birliğin gayet iyi. Bağış yapmasan da alıyorsun, en azından aktifsin. Bu çok hoş. Senin de kazanılan savaş yıldızın çok hoş. Arkadaşlar yani klan savaşı yapmıyor musunuz? Neden böyle? Gerçekten bunu anlamıyorum. O yüzden klan savaşı kesinlikle yapın. Klan savaşı, lig savaşı yapmadan hesaplarınız gelişmez arkadaşlar. Bunu peşin peşin söyleyeyim sizlere. Yarasa büyüsü doğru düzgün basılmamış. İskelet büyüsü doğru düzgün basılmamış. Olsun, herhangi bir önemi yok bunların. Şöyle genel olarak baktığımda laboratuvarın geride, cadın geride. Ee, şöyle bakayım. Yani çok geride değil de orta seviye bir laboratuvarın olduğunu söyleyebilirim. Biraz sanki hero'larına nazaran geride kalmış gibi görünüyor laboratuvarın. Sen de elektrocusun. Kanka bu elektroculardan çektiğimiz nedir ha? Bu elektroculardan çektiğimiz nedir? Bak gene benim boğazım ağrıyor. Sesimi yükselttirmeyin bana. Vallahi billahi ya, hep elektrocu denk gelmeye başladı. En azından balonda falan kombin etmiş. Arkadaşım belediye binası on birde altı tane elektro yeter. Hatta beş tane bile yeter de. altı tane elektro yeter. Gerisini balon alın arkadaşlar. Öyle elektroyu zırh gibi ordu kampına çakmayın. Anlaştık mı bu konuda sizlerle? Şöyle bakayım savaş savunmaları vesaire vesaire. Cehennem kulelerini yeni basıyorsun galiba. Şunu basmamışsın hala. Peki zaten ağır savunmalara ben fazla önem vermem arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yani bu seviyelerde, ilerleyen seviyelerde ağır savunmaları bas, hero'ları bas. Belediye binasını geç derim ama bu seviyelerde çok da önemli değil. Senin de depolarının full artı full olduğunu görüyorum. Eskisi gibi ganimet sorunu çekmediğinizi artık gözlemliyorum arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi de gelen güncellemeler muhtemelen. Artık klan başkentinden vesaire kolayca ganimet çekebildiğiniz için muhtemelen ganimet problemi çekmiyorsunuz. Ya da artık ne bileyim bol bol ganimet çıkan köyler mi denk geliyor size de anlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Zira ben hala ganimet problemi çekiyorum. Gerçekten şu ganimet sorunu bir sorun yani. Allah'tan şu askerleri falan bedava yaptılar da arkadaşlar. Biraz rahatladık. Yoksa kara iksir gidiyordu, normal iksir gidiyordu. Efendime söyleyeyim. Şimdi mesela atıyorum bir herhangi bir iksir harcamıyorsun. Gidiyorsun yirmi yirmi beş yeşil taşa eğitim iksiri alıyorsun. Gidiyorsun askerlerini hızlandırıyorsun. Takır takır basıp ganimetini kasıyorsun. Şu an biraz daha eskiye nazaran kolay işin doğrusu. Başka söylemem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Bu arada hediye kutusu var. Aa, bu yılbaşıyla mı geldi bilmiyorum. Benim köyüme daha hiç gelmedi bu hediye kutusu. Burada da artık yorumlardaysan lütfen bize aydınlat. Gelmeye başladı mı ben bilmiyorum çünkü. Şöyle köylerinin kenarlarında da ufak ufak gördüğüm kadarıyla artık şöyle bir tasarımlaştırma çalışmasına gidiyorsun. Bu da tatlı. Şöyle klanına bakalım hemen. Ya vallahi siz doğru düzgün klan bulamıyor musunuz arkadaşlar? Yani bir tane belediye binası on beş lira. Bu şekilde gelişemezsiniz ki en azından klan başkentiniz biraz da olsun iyi. Yani çok iyi değil de bir nebze de olsun iyi. Ejder kayalıklarda karar açmışsınız. Bir an önce golem ocağını ve iskelet parkında açmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar klan başkenti çok önemli. Oradan gelen haftalık ödüller gelişiminizin için çok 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 önemli, unutmayın sakın. Evet efendim, bir sonraki köy adımıza geçiş yapmış bulunmaktayız. Allah'ın belediye binası on dört bin köy. Hakan'ın köyü değil mi bu? Kazuo Hakan'ın köyü değil mi? Neden klanın yok? Sen bizim yan klanda değil miydin Hakan'cığım? Nerelerdesin ha?
Şöyle bir bakalım Hakan neler yapmış, neler etmiş. Evet, Hakan gerçekten hesabını hızlı geliştiren kategorilerinde arkadaşlar ilk beşte kesinlikle yer alıyordur. Çünkü ne zaman köyünü incelesem abi çok hızlı ivme kat etmiş oluyor. Şöyle aşağı doğru indim ama laboratuvardan bayağı geride Hakan'cığım. Yani en azından şu barbarın sekiz olmaması lazım. Biliyorsun ki on yapman gerekiyor belediye binası on dörtte. Lütfen barbarını bir an önce bas. Zira barbar kralın da çok geride senin. Yani kırk altı seviye bir barbar kralla belediye binası on dörtte gerçekten işkence çekersin. Evet, kraliçenin maksamışsın. Koruyucun da keza aynı şekilde. Şampiyonunda ne geride ne ileride, orta seviyede diyebilirim sana. Artık petlerini basmaya başlamışsın. Bu çok hoşuma gitti gerçekten de. Yeni büyünü de açmışsın. Yarasa büyün sıfır. Hız şey iskelet büyü sıfır. İskelet büyünle yarasa büyünü bir an önce bas. Çünkü gerçekten iki büyü de çok stratejik. İlerleyen zamanlarda ejder yarasa yaparken efendime söyleyeyim veya iskeletle ne bileyim tekli cehennemleri kör, körpe etmeye çalışırken vesaire inanılmaz işe yarıyor. O yüzden bence bunları geride bırakmamalısın. Şöyle geldim, tazını maksamışsın, balonu maksamışsın. Muhtemelen sen de tazı baloncusun. Şöyle girelim şampiyon ligine. Çıkmışsın daha önce bu arada. iki bin beş yüzlük kupalarda takılıyorsun. Sisi Goblin'e ganimet kasıyor olman zaten kupanın seviyesinden belli oluyor. Şöyle baktığımızda duvarlarını güzel güzel basmaya başlamışsın. Keza ağır savunmaları da aynı şekilde. Şöyle geldim. Vallahi çoğunu da basmışsın Hakan. Aslında sen ufak ufak şöyle belediye binası on beşi bile zorlayabilirsin diyeceğim de tabi Barbar Kralı çok geride. Aslında sen zorlamaya başlamışsın bile. Evet, muhtemelen yavaş yavaş belediye binası on beşe geçeceksin. Arkadaşlar normalde kırk altı seviyeli kesinlikle belediye binası on beşe geçin demem. Ama Hakan'ın çok hızlı geliştiğini bildiğim için Hakan geçebilir bence. Çünkü yeni gelen petleri de bir an önce basmaya başlarsa oyunu yakalamış olur diye düşünüyorum. Şöyle yaklaşık üç ay içerisinde, dört ay içerisinde bence güzel bir yol kat etmiş olur. Genel olarak arkadaşlar e, hızlı gelişim taktiklerimde söylediğim gibi Hakan'ın da e, normal savunmaları oldukça geride görmüş olduğunuz üzere. Ya bu bir problem değil kesinlikle. İlerleyen zamanlarda belediye binası on beş olduğunuz diyelim. Gidersin lig puanından inşaatçı iksiri alırsınız. Efendime söyleyeyim inşaat çekici alırsınız. Veya gidersin Yeşiltaş'ta inşaat iksiri alırsın. Ve bunları hızlı hızlı bitirirsiniz arkadaşlar. Gözünüzü sakın korkutmayın. on üç on dört günlük, on beş on altı günlük süreler gözünüzü korkutmasın. İlerleyen zamanlarda inşaatçı iksirine, e, lig puanınıza vesaire harcayacağınız bir şey olmadığı için arkadaşlar bunlara yatırım yapabilirsiniz. Hakan Köy'ün çok güzel. Söyleyeceğim tek şey lütfen Barbar Kralı'nı yatır. Şu anda lig sezonu değil, bir şey değil. Şu an kesinlikle senin en azından Barbar Kralı'nın yatıyor olması gerekiyor. Eline de koluna da sağlık diyorum. Bir sonraki köye geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze geçiş yapmış bulunmaktayız. Yıldırım Belediye binası on bir yine bir köy görmekteyiz arkadaşlar. Kazanılan savaş yıldızın diğerlerine nazaran biraz daha iyi gördüm. Bağış alan alınan birliğinde gayet iyi görünüyor. Hemen okçunu sekiz seviye yap lütfen. Çünkü çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Barbarla okçu hero'ların içinden çıkan seviyeye göre çıkıyor. O yüzden kesinlikle bunları yükseltin. Hero'ların seviyesi gayet manidar. Yarasa büyünü ve iskelet büyünü bir an önce basmanı istiyorum senden. Şöyle ziyaret edelim bakalım. Yakından neler göstereceksin bize köyün hakkında.
Laboratuvarın çok iyi değil, çok da kötü değil. Evet, sen de bir elektrocusun diye görüyorum. Arkadaşlar belediye binası on birde herhalde en güçlü bulduğunuz ordu elektro. Ama yanılıyorsunuz. Cadı golem varken, tazı balon varken, hibrit varken belediye binası on birde elektro random bir ordu gibi bir şey bence. O yüzden kesinlikle kara ordularının tadına, yani kara ordularına biraz daha yaklaşmanızı tavsiye ederim sizlere. Evet, istediğimiz gibi bir çoklu bir tekli de cehennem kulelerinin seviyesi de gayet iyi. Şöyle baktığımda kraliçeni, barbar kralını, koruyucunu yatırıyor olmana on üzerinden on puan verdim kankam. Çok iyi ilerliyorsun. Aynı bu şekilde ilerlediğin takdirde kesinlikle Yıldırım, yani hesabının gelişmesi kaçınılmaz olacaktır. Şöyle senin de klanına bakmak istiyorum. Şöyle bakayım, on iki seviye bir klanın var. Evet, senin klanın biraz daha sağlam gibi görünüyor ama belediye binası sizin de maalesef düşük arkadaşlar. Şöyle geldim. Golem ocağına kadar açmışsın, gayet iyi. İskelet parkını bir an önce için başkent sekizde açılıyor zaten. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Herkes düzenli olarak başkent saldırılarını yaptığı takdirde tabi düzgün bir şekilde rahatlıkla açabilirsiniz. Daha çok hafta sonu e, baskını madalyası alabilirsiniz. Vallahi Yıldırımcığım, son olarak ne söyleyeyim diye bakıyorum ama bence köyün gayet güzel. Bu şekilde ilerlemeye devam et. E, köyüne de baskın yapmışlar. Şu naaşları topla şuradan bir an önce, iksir alırsın. Fena olmaz. Burada videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.